Selamlar, merhabalar BurçManya'nın çok değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Gezegenler bu aralar çok hareketli. Neler yaşandığını anlatacağım size. Venüs Balık burcunda 2024 gelişmelerinden bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Venüs Balık burcunda 2024 yılında peri masallarına ve mutlu sonlara şüpheyle yaklaşan BurcManya takipçileri için hoş bir sürpriz yaşatabilir diyerek, yani gelsin artık bir an önce şu Venüs Balık burcunda 2024 dönemi demenizi sağlıyoruz aslında. 12 Mart 5 Nisan 2024 tarihleri arasında Balık burcunda hareket edecek olan Venüs bizleri hayal kurmaya ve aşkın büyüsünü deneyimlemeye daha yatkın hale getirecek. Venüs Balık burcundayken zaman ve mekan sınırlarının ötesine geçen derin ve ruhsal bir sevgiyle bütünleşebiliriz. Bu dönem duygularımıza daha fazla uyum sağladığımız, başkalarıyla derin bir düzeyde kelimeler olmadan bile bağlantı kurabileceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Kendi duygularımızın sisinde kaybolabilir, hipnotik bir aşk büyüsünün etkisine kapılabiliriz. Pek çoğumuzun belki de buna ihtiyacı vardır, ne dersiniz? Balık burcu Jüpiter ve Neptün olmak üzere iki gezegen tarafından yönetildiği için kalplerimizin genişleyip büyüyebileceğini ve başkalarının iyiliğine inanabileceğimizi doğal bir şekilde hissedebiliriz. Ancak yanılsamalarımızın artabileceğinin ve bunun hayal kırıklığına yol açabileceğinin de farkında olmalıyız. Venüs Balık burcunda 2024 yılında hareket ederken insanların kusurlarını gözden kaçırma eğiliminde olabiliriz. Ancak birisi bize onun kim olduğunu gösterdiğinde içgüdülerimize güvenmek önemli olacaktır. Bu dönemde kişisel sınırların çizgilerini bulanıklaştırmak kolay olabilir. Sevdiklerimize karşı cömert ve idealist bir tutum benimseyebiliriz. Bu da çoğu zaman ilişkilerdeki tehlike sinyallerinin göz ardı edilmesine yol açabilir. Yine Venüs Balık burcundayken yakınlarımızın ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilir, onlara istediklerini verme zorunluluğu hissedebiliriz. Kendi duygularımızı ihmal etmemeli ve bunun yerine sürekli olarak kendimize göstermemiz gereken sevgi ve ilgiyi gösterdiğimizden emin olmalıyız. Venüs Balık burcunda 2024 hareketi sırasında bardaklarımızı dolu tutmak önemlidir. Çünkü enerjimizi tüketmek ya da başkalarının bizden daha fazlasını almasına izin vermek istemeyiz. İlk önce kendimize odaklanmak önemlidir. Bunu yapmak zor olsa da hem de.
Çünkü onların isteklerini yapmak bizim için önemli olacak ya. Kendimizi ikinci plana atmak hatasına düşebiliriz bu dönemde. Bu hatayı yapmamalıyız. Her birimizin buna dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bunu başaramazsak enerjimizin tükendiğini ve insanların bizim iyiliğimizden yararlandığını hissedebiliriz. Yani kullanılma hissi içerisine girebiliriz ki bu insana kendini kötü hissettirir. Dolayısıyla her ne kadar Venüs bizi insanları düşünmeye itse de Balık burcundayken biz önce ben demeyi öğrenmeliyiz arkadaşlar. Kişisel bakım programlarına katılmak kendimize çok ihtiyaç duyduğumuz sevgi ve saygıyı göstermenin harika bir yolu olacaktır. Venüs Balık burcunda yücelirken kendimizi şımartmaya öncelik vermek için mükemmel bir zaman, kendimize bakmaya zaman ayırdığımızda tüm varlığımızı, bedenimizi, zihnimizi, ruhumuzu ve kalbimizi temizlemeye ve iyileştirmeye çalışırken olumlu kararlar alma konusunda daha donanımlı oluruz. Başkalarına koşulsuz sevgi vermek yerine onu kendimize vermeliyiz. Uyarıyorum tekrar aynı yerde. Çünkü bu en önemli ve uzun süreli ortaklıktır. Şöyle düşünün arkadaşlar. Hayatınızda kim olursa olsun, aynı evde yaşadığınız yakın çevrenizdeki, belki kalbinizdeki kim olursa olsun, belki birlikte çalıştığınız insanlar. Bugün var, yarın yok olabilirler. Ama biz doğduğumuz günden beri kendimizleyiz ve bu hayattan gidinceye kadar da kendimizle olacağız. Dolayısıyla bu gerçeğin farkına varmalısınız. Yani aslında şunu kabullenmeniz gerekiyor. Çevreniz her ne kadar kalabalık da olsa yalnızsınız aslında ve yalnız kalacaksınız. Çünkü herkes kendi menfaatinin peşinde. Bu nedenle koşulsuz sevgiyi önce kendinize vermelisiniz. Dikkat ve nezaketimizin çoğunu gerektirecektir bu. Venüs Balık burcunda 2024 dönemi oldukça yaratıcı bir dönemdir. Hayal gücümüz yeni boyutlara ulaşabilir ve yeni kavramları keşfetmemizi sağlayabilir. Bu dönem sanatsal becerilerimizi denemek ve yeteneklerimizi kucaklamak için mükemmel bir zamandır. Tutkularımızı, sezgilerimizi ve arzularımızı bir araya getirerek gerçekten benzersiz bir şey yaratabiliriz. Dahası bu, bakış açımızı değiştirmemiz ve yaratıcılığımızda keşfedilmemiş olanlara yönelmek için bir fırsattır. Arzularımızı tezahür ettirmek için umutlarımızın ve duygularımızın uyumlu olması çok önemlidir. Bu, hayatımıza ve evrene katmak istediklerimize derin bir bağ hissetmemiz anlamına gelir. Venüs Balık burcuna geçince ne olur diye soruyorsunuz hala. Soruyorsanız eğer, aslında bu sorunun yanıtını her birimiz 12 Mart 2024 Salı gecesi 00.51 itibariyle 5 Nisan 2024 sabahı 07.00'a kadar detaylı bir şekilde deneyimleyeceğiz.
Her birimiz öğreneceğiz. Venüs Balık burcundayken ne olurmuş? Zorlu zamanlarda içinde bulunduğumuz topluluklara ve genel olarak dünyaya borcumuzun karşılığını vermek çok önemli olacak. Bununla birlikte bunu yaparak sadece başkalarına yardım etmekle kalmayacağız. Aynı zamanda iyileşmeyi ve birliği de teşvik etmiş olacağız. Venüs Balık burcunda 2024 hareketini gerçekleştirirken başkalarının ihtiyaçlarına karşı özellikle duyarlı oluruz. Herkesin dikkate alınmasını, görülmesini ve sevilmesini sağlamaya çalışırız. Acaba onlar da bize yapar mı aynı şeyi? <laughs> Gerçekten bunu merak ediyorum. Önce ben diyoruz, altını çiziyoruz. Çünkü <laughs> Venüs bizi farklı yollara sevk ediyor. Önce biz arkadaşlar. Venüs Balık burcundayken astrolojik açıdan da birçok önemli gelişme yaşanacak. 22 Mart 2024'te Venüs-Satürn kavuşumu yaşanacak. Bu hem ilişkilerimize hem de kendimize adanmamız için önemli bir zaman olacak. 24 Mart 2024'te ise Venüs-Jüpiter 60'lık açısı gelişecek. Bu da bizi duygularımızı ifade etmeye ve romantik ufkumuzu genişletmeye teşvik edecek. 28 Mart 2024'te aşk için heyecan verici bir zaman olacak çünkü Venüs-Uranüs 60'lık açısı oluşacak. 3 Nisan 2024'te Venüs-Neptün kavuşumu yaşanacak. Bu da bizim süper romantik ve rüya gibi bir gün geçirmemizi olanaklı hale getirecek. Ancak Neptün yanılsama gezegenidir. Aynı gün yani çok romantik ve hatta kendimizi rüya gibi bir günde hissederken gerçeklerden sapabileceğimiz için hayal kırıklığına karşı dikkatli olmalıyız. Tedbirimizi yüksek tutmak ve gerçekçi olmayan beklentilerin kurbanı olmaktan kaçınmak bu dönemde her birimiz için önemli olacak. Eğer bu ayrıntıyı atlamazsanız güzel bir gün geçirebilirsiniz 3 Nisan 2024'te. Venüs Balık burcunda 2024 hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.